Ben iyiyim de sen nasılsın? Ondan haber ver.
Ben çok heyecanlıyım başkanım ya. Ben böyle bir şey olacağını hiç tahmin...
Çok heyecanlısın, görüntün de pek iyi değil.
Görüntüm... Ah görüntü
Pek iyi değil.
iyi değil. <laughs> Vallahi başkanım şu an ne yapabilirim hiç fikrim yok ama
Sen şimdi saz nerede onu söyle.
burada yanımda.
Gitar mı saz mı?
Gitar başkanım.
Bana yanlış bilgi verdiler yani.
Gitar başkanım, saz değil.
Saz çalamıyorsun demek.
Yok inşallah. Onu da elimizi uzatacağız ama bakalım ne zaman bilmiyoruz.
Vallahi işte ne yap yap enstrümanları artık.
Aynen başkanım, haklısınız.
Hadi bakalım.
O zaman ben direkt şarkıma mı geçeyim?
Yani önce soru mu diyorsun?
Aslında şöyle başkanım, ben kendimi tanıtayım. Bu arada babalar gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum şu an. Ben Bursa Karacabey'den Emre Çelik. Siz ülkemiz ve milletimiz adına gece gündüz yorulmadan çalışıyorsunuz. Bunu herkes görüyor zaten. Ben de sizin adınıza dediğim gibi söz ve bestesi tamamen bana ait olan bir şarkı yazdım. Şarkının ismi de Koca Yürekli Adam.
Bestesi mi sana ait bestesi mi?
İkisi de bana ait.
Şimdi oldu.
Tamamdır. İzninizle onu okumak istiyorum başkanım.
Hadi bakalım.
Tamamdır. Ülkemizin içinde neler oluyor neler, her engeli kırıp geçen bir adam var bir adam, merhametli yüreği, ışık saçan gözleri, ellerinin altında koruyup kollar bizleri. Gözlerinde bir şafak, umut dolu bakıyor, İnansın herkes buna, bakın neler geliyor. Helal olsun sana, koca yürekli adam, her zaman yanındayız. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Bu kadar Sayın Cumhurbaşkanım. Teşekkür ediyorum.
Emre,
Buyurun Sayın Başkanım, buyurun. Dinliyorum.
kısa olmadı mı yani?
Ben aslında bunu daha uzun yapmak isterdim ama şöyle bir plan vardı aklımda. Ben zaten bunu çok uzun bir söz olarak yapacaktım.
Ya Emre, bir de bunu plağa mı aktardın?
Yok, şu an hiçbir şey de yok. Sadece yazılı olarak duruyor Cumhurbaşkanım.
Ha, sen şimdi bunun CD'sini biraz daha bunu çoğaltarak, geliştirerek CD'sini bize gönder.
Tamamdır başkanım.
Arabamızda falan sürekli dinleriz.
<laughs> Tabii başkanım, zevkle.
Ve bir de seçim kampanyasına da ona göre hazırlığımızı yaparız.
Zevkle başkanım, ne demek, istekle. Çok isterim.
Tamam mı? Tabii bu yetmez bize.
Çok isterim.
Bu yetmez.
Tabii tabii.
Bunları yani hem çeşitlendirmen lazım, hem çoğaltman lazım.
Hı hı.
Tamam mı?
Ben
Ona göre de bizi tabii seçime sen hazırlaman lazım.
doğru diyorsunuz başkanım, haklısınız.
Ha?
İnşallah. Ben isterim ki bundan sonra yapacak olan bütün şarkılarımı yanınızda yüzünüze karşı söylemek isterim. Çok memnun olurum bundan.
Mesela bugün Antalya'daki toplantıda Müslüm Gürses'i dinledim.
Çok iyi ya. Çok severiz kendisini.
Bak diyorum. Tamam. Ona göre artık başkan irtibatı kuracak. Ha? O ayrıca. Senin peki ayrıca bir kendine ait bir orkestran var mı?
Yok, ben tek başımayım.
Peki arkadaş grubu olarak bir orkestra falan kurman mümkün değil mi?
Mümkün, mümkün tabii ki de. Bunun mümkünatı var.
Tabii böyle bir şey de yapabilirsen o tabii sizi bir ekip olarak da çok daha zenginleştirir, çok daha güçlü hale getirir.
Hı hı. Tabii ki olur Cumhurbaşkanım.
Nasılsa Bursa'da belediyemizin salonları falan buna çok müsait.
Evet, haklısınız.
Biz Ali Nur'a da gerekli talimatı verelim.
Hı hı.
O da gerekli destekleri sana vermiş olsun.
İnşallah. Çok mutlu olurum.
Tamam mı?
İnşallah başkanım.
Biz şimdi CD'yi senden kısa zamanda bekliyoruz.
Tamamdır. En kısa zamanda elinize ulaştıracağım.
Tamam.
Tamamdır Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan Babalar Günü'nüzü kutluyorum.
Emre, ben de gözlerinden öpüyorum. Sağ olasın, var olasın.
Çok teşekkür ederim. Bu arada şöyle bir şey demek istiyorum. Hemen kısa. Sizi ziyarete, hani buraya ziyarete gelmenizi çok isteriz. Görmek isteriz sizi burada herkes. Hani çok ister bunu.
Şimdi özellikle Bursa'daki gençlik teşkilatımızla birlikte şöyle bir Ankara Külliye ziyaretini Genel Merkez Gençlik Kolları Genel Başkanı'yla inşallah irtibatı kurarsanız bunu yaparız.
Hı hı. Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Tamam.
Tamamdır Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Evet. Sevgili